Bunları yaptıktan sonra bulut platformuna login olmak gerekiyor. Burada bir hesap açıyoruz. O hesaba girdikten sonra hesabın arayüzüne erişip cihaz eklememiz gerekiyor. Buradaki cihaz kısmında da aslında Node-RED ile ilgili haberleşmeyi sağlayacak bilgileri elde ediyoruz. Burada bir cihaz ürettiğimiz zaman o bize kullandığımız server'ın ismini, subnet'ini daha doğrusu, subdomain'ini veriyor. Cihazla ilgili isimlendirmeleri ve şu erişim kodunu aslında bize veriyor. Bu erişim kodunu kullandığımız zaman onu Node-RED'in içerisinde işlediğimiz zaman o akışı elde etmiş oluyoruz. Oradan veri bu bulut sistemine ve bu veri ağına gelmiş oluyor. Veri tabanını ifade etmiş oluyoruz kullanıcı arayüzünü. Burada cihaz kısmını açtıktan sonra çalışma sayfası geliyor ve bu çalışma sayfasını istediğimiz gibi konfigüre edebilmemiz mümkün oluyor. Burada tabii çeşitli ifade yöntemleri var. Bunu bir text olarak ifade etmek mümkün, bir ölçek bar üzerinde ifade etmek mümkün, bir çizgi grafik veya bar grafik üzerinde ifade edilmek mümkün. Bunlardan birini seçip veri ağı üzerindeki değişken tanımlamasını seçtikten sonra ekranda tanımlayarak aslında veri akışını izleyebilmek mümkün oluyor. Ve buradan geçmiş zamanlı verilere kadar gidip o veri ağı üzerindeki değişimleri izleyebilmek mümkün hale geliyor. Bu da aslında burada uçtan uca bir sistemin bağlanması anlamına geliyor.